Derken ben çocuğuma şırınga almaya, tıbbi malzeme almaya gittim. Yani bu çocukların da yaşamaya hakkı var. Yani olmayan bir şeye tamam amenna ama parasızlık yüzünden on beş aylık çocuğumu ben daha kucağıma almadım. Ne kadar acı. Mesela herkes, herkes çocuğu vardır. Herkes çocuğunu kucağına alıyor. Ben on beş aylık çocuğumu daha kucağıma almadım. Çünkü aldığım zaman makinelerden kokuyor. Nefesi çıkmıyor. Borusu çıkıyor. Yani ne bileyim yani bu çok acı bir olay. Yani bunu ne kadar anlatsam bunu en şahidi olan sensin. Yaşadı, yaşanıyor, görüyorsun. Yani Allah rızası için bu ulaşılması güç bir şey ama el ele verirsek yani bu çocukları sadece bunlar değil. Böyle yüzlerce hasta var. Bunları kurtarırız yani ne olur Allah rızası için yani günahtır bu çocukların bak borularla beraber yaşıyor. Borularla nefes alıyor. Ne bileyim beslenmesini görüyorsunuz betle yapılıyor. Yani en azından bu çocuklara bir ses olalım, bir nefes olalım, yardım edelim. Sadece bir tane değil, yüzlerce hasta var. Yani biz sabaha kadar bir çocuğun başında nöbet tutuyorsun. Acaba boğuldu mu? Makine sesi geldi mi? Hep beraber ailece kopuyoruz. Acaba bir şey mi oldu? Allah rızası için ne olur? Yani bu yavrularımızı kurtaralım. Yani bu başkalarının olsa ne bileyim yani bazı şeyler boğazıma düğümleniyor, söyleyemiyorum. Bugün Tonya'daydım. Herkes çocuğun eline çiçeği alırken ben mama alıyorum. Aspirin işte malzemesi alıyorum. İşte ne bileyim eldiven alıyorum. Herkes çocuğunu öpmeye gelirken eve ben görüyorsunuz maske var ağzımda. Maskeyle beraber içeri giriyorum. Acı bir olay. Yani bu benim ne bileyim büyük bir imtihan ama inşallah yardım edenlerin sayesinde bu imtihanı başaracağız. Yani yaşadığım müddetçe bu çocuklarımız en azından şu makinelerden kurtarsın. Bu sadece benim imtihanım değil. Her sağlıklı insanın bir imtihanıdır. Allah rızası için yani bu çocukların yaşaması için el atalım bunlara. Bunlar sadece bizim çocuklarımız değil. Evet biz evde bizim çocuklarımız ama herkesin çocuğu var. Herkes bir şey yapsın. Yani gittiği zaman çocuğun odasına bir baksın. Aynı makinelerle, aynı cihazlarla bir hastane ortamında yaşandığı gibi yaşadığını bir, bir kendisini şey yapsın. Ondan sonra e, yapmayacaklar da yapmasınlar. Ama ben Allah rızası için yalvarıyorum yani. Yalvarmanın başka türünü bilmiyorum. Yalvar, herkese yalvarıyorum. Yani yolda gördüğümü, çarşıya gittiğimde, arabaya bindiğimde, arkadaşıma, eşime, dostuma, herkese yalvarıyorum. Yani bu çocukları göz göre göre ölüme terk etmeyelim.